Bismillahirrahmanirrahim. Efendimiz Aleyhisselam bir hadisinde şöyle buyurur. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ileyhi min veledihi ve validihi ve nasi ecma'in. Sizden biriniz beni anne babasından, çoluk çocuğundan ve bütün insanlardan daha çok sevmedikçe iman etmiş olamaz. Evet, imanın kemali için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı her şeyden ve herkesten daha çok sevmek gereklidir. Bunu net bir şekilde Kur'an'ın ayetlerinde de görmekteyiz. Kul in kana âbâukum ve abnâukum ve ihvânukum ve azvâcukum ve aşîretukum ve amvâlun iqtaraftumuhâ ve ticaretun takşevne kesâdâhâ ve mesâkinu tardavnahâ ahabbe ileykum minallahi ve rasûlihi ve cihadin fî sebîlih feterabbasu hatta ya'tiyallahu bi emrih vallahu la yehdil kavmel fasikin. De ki, eğer babalarınız, evlatlarınız, kardeşleriniz, hanımlarınız, bütün aşiret ve akrabalarınız, biriktirmekte olduğunuz mallarınız, bir ziyana uğramasından korktuğunuz ticaretiniz, sevdiğiniz meskenler, binalar, fabrikalar, yatlar, katlar, yani bütün dünyalıklar sizin için Allah'tan, Allah'ın Resulünden ve Allah yolunda cihad etmekten, mücadele etmekten daha sevimliyse o zaman Allah'ın emrini, yani Allah'ın azabını bekleyin. Siz azabı hak etmişsiniz o zaman. Şüphesiz Allah fasık topluluklara hidayet etmez buyurmaktan net bir şekilde. Bakın burada adeta bütün dünya ve içindekiler bir yana, terazinin bir kefesine, diğer kefesine Allah Celle Celaluhu, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve Allah yolunda cihad etmeyi koyun. Eğer dünyalıklar ağır basıyorsa o zaman siz azabı hak etmişsiniz demektir. Burada ayet-i kerimede Resulullah Aleyhisselam'ın bütün her şeyden ve herkesten daha çok sevilmesi gerektiği net bir şekilde ifade ediliyor. Peki nasıl olur da bir nesil, bir gençlik ya da bir topluluk, bir toplum peygamberi sahip olduğu her şeyden daha çok sever? Anne babasından, çoluk çocuğundan, aşiret ve akrabasından, malından, servis, servetinden, mevki, makam vesaireden. Bunun için peygamberi tanımak lazım. Bunun için peygamberi hakkıyla sevmek lazım, bilmek lazım. Hakkıyla sevebilmek için tanımak lazım. Tanımak için onu araştırmak, onu okumak gerekir. İşte Mevlid Kandili ya da Kutlu, Kutlu Doğum Haftası ve benzeri etkinlikler buna binaendir. Bu gibi programlarından gaye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı, onun ashabını, onun dinini, onun davasını nesillere tanıtmak.
Ve ey gençler, ey İslam nesli, ey Müslümanlar, Resulullah Aleyhisselam ve ashabı bu dini mübini bugünümüze sağlam bir şekilde taşımak ve bize miras bırakmak için ne büyük bedeller ödemişler, ne büyük çileler çekmişler, ne büyük gayretler, ne kadar zorluk, çile ve işkencelere tabi tutulmuşlar ama asla yılmamışlar, bıkmamışlar, davadan vazgeçmemişler. on üç yıllık Mekke döneminin tamamı neredeyse çile ve işkencedir. Medine döneminde de bu bitmemiş. Bunun detayına şu anda girecek değiliz ama bilelim ki Mevlid Kandili ve benzeri programlardan gaye bunu nesillere tanıtmaktır. Zaten Mevlid Kandili ve benzeri programlar Resulullah Aleyhisselam döneminde yoktu. Sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in döneminde de yoktu. Hicri bin dört yüz küsür yıllarında bu bir İslam hükümdarı tarafından adet haline getirilmiş ama bu güzel bir adettir. Nasıl ki şu anda bizim gençliğimiz şarkıcıları, futbolcuları, işte bir takım film yıldızları şunu bunu tanıyor ama peygamberi bilmiyor. Ama ashab-ı kiramı tanımıyor. Bırakın onu, bazen gusletmesini bile bilmiyor. Doğru dürüst bir kelime-i şehadet getirmesini bile bilmiyor. İşte nasıl ki neslimiz bugün bu haldedir, onlara peygamberi ve onun davasını, ashab-ı kiramı, onların hayatını ve onların dava uğrundaki fedakarlıklarını tanıtmak gerekiyorsa, geçmişte de tarih içerisinde İslam kıtalar ötesine yayılıp genişleyince yeni İslam'a giren nesiller, milletler sahabe ve tabi'in gibi görerek, net bir şekilde onunla beraber yaşayarak peygamberi tanıma şahsına, şansına sahip değildiler. İşte bir İslam hükümdarının bunu adet haline getirmesi, o gün var olan İslam alimlerinin de buna karşı çıkmaması ve uygulamaları bunun cevazına işaret etmektedir. Normalde herhangi bir insanın doğum, ölüm yıl dönümü, evlenme yıl dönümü, bilmem neyi, şunu bunu kutlamak asla caiz değildir. Bu bir batı kültürüdür. Yani oğlumuzun, kızımızın şunun bunun her yıl her yıl yıl dönümünü kutlamak, doğum yıl dönümünü kutlamak, evlilik yıl dönümü kutlamak bu israftan başka bir şey değildir ve bir batı kültürüdür. Bundan uzak durmalıyız. Sadece Resulullah Aleyhisselam'ın mevlid zaten doğum zamanı demektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mevlidinden gaye onun doğum yıl dönümünü kutlamaktan ziyade onu nesillere tanıtmaktır. Onun başka bir manası var. Bu sebeple yani hiçbir insan Mevlid kandiline bakaraktan ha demek ki biz de oğlumuzun Doğum yıl dönümünü, kızımızın doğum yıl dönümünü kutlayabilirmişiz falan gibi. Anamızın yıl dönümü, babamızın yıl dönümü vesaire. O zaman ne oluyor? Bütün yıl boyunca insanlar bir sürü malayanıyla meşgul oluyorlar. Bunun içerisinde israf var. Bunun içerisinde zamanı boşa harcamak var. Bunun içerisine Batı kültürünü özümseme var. Batıya benzemek var. Biz Müslümanız, biz bize benzeriz. Biz Batılıları taklit edemeyiz. Onlar bizi taklit etmeliler. Çünkü orijinal olan bizdedir. İslam. Allah'ın bize göndermiş olduğu Kur'an, Resulullah Aleyhisselam ve ashabının bize bıraktığı Kur'an ve sünnet taptaze bu ümmetin elinde bulunmaktadır. Başka milletlerde, başka ümmetlerde böyle bir şeyden bahsedilemez. Öyleyse bu ümmetin birilerinin taklitçi olması asla kabul edilemez. Evet, yani anam öldü mevlid, babam öldü mevlid, dedeme mevlid, neneme mevlid değil de mevlidden gaye Resulullah Aleyhisselam ve ashabını tanımak, nesillere tanıtmak, onların derdini, davasını kavramak ve onlar nasıl ki bu yüce davanın hammallığını yaptılar, bize bugüne kadar taşıdı, getirdiler. Şu an nöbet bendedir. Bu sorumluluğu ben üstlenmeliyim. Bu Kur'an'ı ve sünneti nesillere ben tanıtmalıyım. Nasıl ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kapkara bir cahiliyeyi bu dava ile, İslam ile, Kur'an ve sünnetle aydınlattı, onların hidayetine vesile oldu. Bir şekavet dönemi saadet dönemine dönüştü. Yani eşkıyalar evliya oldular. İşte Resulullah ve As- Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve ashabı bunu başardılar. Ne ile? İslam ile. Peki yeniden bu çağın cahiliyesini, yirmi birinci yüzyılın cahiliyesini yeniden şekavetten saadete kimler döndürecek? Peygamber mi kabrinden dirilecek? Yeni bir peygamber mi gelecek? Hayır. Sahabeler mi mezarlarından kalkıp insanları İslam'a davet edecekler? Hayır. Bunu biz yapacağız. Biz peygamberin ümmeti olarak salih ve müttaki müminler, İslam davetçileri olarak, Rabbani davetçiler olarak bunu biz yapacağız. İşte Mevlid Kandili, Kutlu Doğum Haftası ve benzeri programlardan gaye bu ruh ve şuuru canlı tutmak, İslam davetçilerin her zaman bu şuur ile davranmalarını sağlamaktır. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullah.